Previously.
Previously.
Previously. Previously.
Previously. Previously.
Ama her neyse ne işte. On Resident Evil 7 Biohazard.
Which in a word means
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah! Şimdi en son bir problemimiz vardı. Allah! Hiç beklemiyordum şerefsiz herif. Adi herif. Adi. Adi. Gelmiyor değil mi lan? Şunu kullansam olur mu acaba? Vallahi yaptım. Şuradan girmem lazım. Heh tamam. Oradaydı az önce, görmedin mi? Allah Allah. Elinde bir tane manyak sopa var böyle. Daha korkunç yere şimdi geldik abi. Bak şurası var. Buraya ben daha şimdi gireceğim. Şimdi sil abi al ya. Bir elimiz emanet olsun. Burada bir şey var mı? Allah, bu ses ne? Evet, uzun koridorlar. Ay, şuraya gireceğiz. Aşağı ineceğiz kesin. Yapacak bir şey yok. Buralar ne olmuş böyle? Şimdi şuraya bir gitmeye çalışalım bakalım. Kapı açılacak mı? Tamam, kilitli işte. Her zamanki gibi. Allah! Heh tamam. Kafa uçtu. Bura böyle açılıyormuş. Şuraya bir gireyim ama. Kesin canavar çıkacak. Ay, şuraya bak. Dur bekle. Aa, nereye gidiyor? Allah. Tamam, halletti. Aa, bir tane daha gelmiş. Ne ara geldi? Allah. Şu an yandım biliyor musun? Allah. Geçmiş olsun. Kaç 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 kaç. Mermim yoksa ben ne yapacağım burada? Şuradan gideyim bari, ne yapayım? Mermim bu kadar nasıl az oluyormuş benim? Ha, burada vardır. Dur bak. Bak demiştim. Nerede o? Az önce buradaydı. Allah belanı vermesin senin. Heh tamam, güzel. Aa, bir tane daha var.
Ama şöyle bir şey bak. <laughs> Baba baba, diğeri de buradan diriliyor. Aha güzel öldürdüm ha. Öl lan, öl lan, lan öl lan. Aa, burayı açamıyorum. Hayır bak, öyle bir sesi var ki böyle duysan öyle <laughs> diye. Aha bu ne? He ha, bulduk. Şimdi ben gitsem kaydetsem mesela canavar bir daha gelir mi dedim. He kaydet. Belki olur. Nasıl fit değil lan? Ne demek fit değil? Deli evi başımıza yıktın deli. Oyun beni saatlerce uğraştıracak. Acaba bunlarla mı ilgisi var? Aha! Var ya kesin bir şey çıkacak. Allah demiştim. Reload et. Çabucak reload et. Sıkacağım da eline bakıyor, eline görüyor musun abi? Geri zekalı. Geri zekalı. Bak böyle suyu dök <laughs> eline falan. İlk başta şuradan bir şey alacağız kesin bak. Şurayı açacağım şimdi. İyi açıldı. Aha, üçüncü kafayı bulduk. Al işte.
I was gonna be a father. Now he will be her father.
Ya. Ya.
No, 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 no. I will find him and I will make him suffer.
Al işte.
And you, my friend, will help me.
Ya of ya. Ha, benim elimi nasıl görmedi la o? Hadi artık. Allah. Bir şey diyeyim mi? Tam boss mekanı şurası. Canlanmayacak değil mi?
Poor deputy.
Tamam, şimdi savaşacağımız kısma geldik büyük ihtimal. Tam da yerine koymuş bir de. Bak bak bak. Tam da yerine koymuş he. Heh bak. Heh. Allah.
You ain't getting away.
Allah. Heh. Bunun gibi şey yarıyordur.
Ruby. That is not Ruby.
Hayır ya. Hayır ya.
Lan suyu niye döktü ki? Gel bakayım. Allah. Aha. Lan. Aha. Haydi bismillah. Bak bak bak. Kaç kaç. Kaç. Hadi. Allah. Lan dur. Ay. Şimdi onca şeyi yeniden mi yapmam lazım? Ay ben senin. Bırak. Bırak beni psikopat herif.
One eternity later.
Ya hay. Öğreniyorum yani baya.
A few moments later.
Bu benim suçum değildi. Eren efendim hazır mısın? Neye? Gözlükleri çıkar.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Oyunu nasıl görüyorum biliyor musunuz? Grafik ayarlarını sanki en low'un da low'unu almışız gibi görüyorum.
Later.
Nerede lan bu? Aa şimdi böyle seni kör yeneyim de bir gör. Nerede lan bu? Allah belanı. Göremiyorum. Nerede? Nerede? Ha buradaymış. Burada, burada, burada. Allah belanı. Lan göremiyorum.
Hanginiz yaptı bunu? Oğlum kör alacağım seni, kör. Kör almazsam neyim seni? Alamadı. Bu kadar kör yeter ya. Göremiyorum. <laughs> Öyle bir oynuyorum ki yani. Sanki blurlu bir ekranla oynuyormuş gibiyim. Çok kötü bir durum oğlum. Öyle böyle değil yani. Anlatılamaz ya. Vallahi bak. Aslında anlatılır bak. Grafikleri low'a al. Her şeyi low'a alsam böyle, tamam mı? Harcadığım en iyi sadakat puanıydı. <laughs> Ya benim lootlamadığım bir yer yok mu ya? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aha! Onu var ya delik deşik edeceğim şimdi. Şimdi var ya onu ben bir öldüreyim de bu akıllansın, akıllansın. Fake'ini koy. Güzel.
Oh, big man got himself a gun. You know how to use that?
Git deli herif git. Gel Groovy'cim gel. Al.
You gonna die.
Ben mi öleceğim sen mi? Bakalım göreceğiz. Ne oldu lan? Aa, patladı. Patladı lan. Lan patladı.
Do me a favor and stay dead.
Şöyle hepsini bir reloadlayayım da bu kesin geri gelir var ya. Ben bu adama hiç güvenmiyorum. Olmuyor mu böyle bir şey? Ha, oluyormuş. Aa, kırıldı. İnşallah mutant şekilde geri gelmez. GO arkadaşlar, yendim onu. Kolaydı. Gerçekten kolaydı yani, bunu söyleyeyim. Lan. Aa. Teyze. Teyze bak. Sen bana yardım etmen gerekiyor. Yani bunu sana daha nasıl açıklayabilirim ki? Sen bana yardım edeceksin ki ben de sana yardım edebileyim. Yani anlamıyor musun? Ya daha nasıl anlatabilirim? Daha nasıl anlatabilirim lan? Hadi bakalım. Sonunda. Artık dışarıdayız. Geliyor salak o eyvah.
Aman salako,
Bu kadar yeter. Tamam. Telefon çalıyor.
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here?
Yes. Now listen carefully, Ethan.
Dinliyorum.
My family and I, our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone.
All right. So where is it?
If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Right. And so can I.
Ben de.
The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
Okey.
I just hope you can handle my mother.
Your mother?
Be careful. They'll be looking for you.
Okey.